Ali Rıza, sözleşme tamam. Harika. Evet arkadaşlar, şu anda Ali Rıza'yı aldık. Havalimanından şimdi otele doğru gidiyoruz. Bugün çok sıkı toplantılarımız var. Yarın da toplantılarımız var. İnşallah İzmir Fuarı için çok güzel hazırlıklara devam ediyoruz. Herkese kolay gelsin. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere toplantı devam ediyor. Ben şöyle bir giriş yapayım.
Arkadaşlar merhabalar. Şu an İzmir Fuar Merkezi'ndeyiz. Can Hoca'nın, Kürşat Bey'in, SSN'in muazzam bir organizasyonu var. Dünyanın dört bir yanından sporcuları yanımıza ağırlıyoruz.
Şu anda Türkiye nin gelmiş geçmiş en iyi event.
Hocam bunun yanı sıra NPC yarışmasında da bildiğim kadarıyla ssn başlığı altında birçok sporcu yarışacak. Formdalar mı? İddialı mısınız?
Vallahi iddialıyız ya. Oldukça da kalabalığız. Rekabet güzel bir şey. Herkese başarılar diliyorum şimdiden. İnşallah yarışma sorunsuz, çok güzel bir şekilde geçer. Sporcularımız da podyumda çok güzel bir şekilde yerlerini alırlar.
O zaman hocam ben de hem organizasyon için hem teşekkür ederim hem de şimdiden sizlere başarılar diliyorum.
Yarışmacılara başarılar diliyoruz.